Merhaba arkadaşlar, herkese merhaba. Benim adım İsmail. İsmail Oyunda kanalından herkese merhabalar. Bugün çok merhaba geçti içinde <laughs> videonun. Bugün sizlerle CS 1.6 serverınıza panelden müzik yüklemeyi göstereceğim. Müzik. İlk dersimiz bu. Bir dahaki günde CS 1.6 panele kalkan yükleme, pelerin yükleme veya da bir şey. Kalkan yükleme, pelerin yükleme ve onun nasıl yapıldığını, kalkanı ve pelerinin nasıl yapıldığını ve nasıl paneline atıldığını onları göstereceğim. İlkten müzik yüklemek için ana sayfaya geliyor zaten panele girince. Eklentiler diyoruz. Orada aşağı indikten sonra server müzik var. Kapalıysa aç diyoruz. Açtıktan sonra ayarlara geliyoruz. Yüklenecek MP3 seçiniz diyor. Dosya seç diyoruz. Mesela ben masa üstüne yükledim. Bunu seçeceğim, tamam mı? Bunu seçtik. Ben zaten onu yüklemiştim. Bunu seçtikten sonra aç diyoruz. Ondan sonra açılıyor, buraya geliyor dosya. MP3 yükle diyoruz. Bir iki dakika sonra falan yükleyecek. Yani bir iki dakika bekletecek sizi. Normal bir şeydir o. Ondan sonra yukarıda yazıyor böyle, diyor ki 10 dakika sonra serverınızı resetleyin diyor. Yani şarkının dakikasına göre değişiyor. Benim bildiğim öyle. Ben 3 dakikalık 4 dakikalık şey yükledim. 4 dakikalık 3.36 mı 3.46 mı neydi? Benim 10 dakika 10-15 dakika bekletti bana. Belki zaten sizin dakikanız uzunsa müzik dakikanız 40 dakika 50 dakika hatta 1 saat bile bekletebilir yani, bilmiyorum. Ama ona uzunsa tabii böyle yarım saat müzik boş ver, yarım saatlik müzikte kim yükler ki aga? Zaten server'a bağlanma zaten en fazlası 10 dakika aga. <laughs> En fazlası 10-15 dakika, daha yarım saat müzik ne yapacağız onu? Dedikten sonra MP3 yüklüyoruz işte. Ondan sonra dediğim gibi öyle yapıyoruz. Ondan sonra bitiyor işte. Serverınıza girince zaten resetleyin serverınızı tekrar. Çalmayınca çalmaz oradan. Normalde zaten çalmaz. Sonra serverdan çıkın, bir daha girin. Daha ilk yüklendiği için çalmaz zaten. Serverınıza çıkın, bir daha girin. O zaman görürsünüz. Mesela bak ben bak yüklemiş müzik bu işte, görün beyler bakın. Dur bir. Ne kadar map yüklemişim aga ya. Ben de map yüklüyordum da şu an o map yüklemeyi de gösteririm ben bir ara size ya. Lan ne kadar yüklemişim var. Evet beyler bakın şimdi. Şey olduğu için bak olmadı. <laughs> Öne gidelim. Tamam. Takıldı bakın lan. Müzik kulağınıza geldi mi gelmedi mi bilmiyorum ama benim geldi. Görüşmek üzere, sen kalın.